Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sadıkul vaadil emin. Rabbim cümlemizi salih kullardan, imanlı kullardan, imanlı yaşayan kullardan olmayı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'e, hadisi şeriflere göre iman eden, onlara göre İslamiyet'i yaşayan kullardan olmayı Rabbim nasip eylesin. Bir Müslüman anlattığını yaşamalıdır, yaşadığını anlatmalıdır. Hani diyor ya, ya yaşadığın gibi ol, ya olduğun gibi yaşa. Bir Müslümanın içi ile dışı bir olmalıdır. Burada ayrı, dışarıda ayrı, evde ayrı, dükkanda ayrı, gördüğü insanların makamına göre ayrı, parasına göre ayrı, mevkisine göre ayrı bir Müslüman olmaz. Sözünü söylediği zaman insanların makamı, mevkisi, onların şanı, parası, bindiği arabası, yattığı katı Müslümanın şeklini ne yapmam, ne yapmamalıdır? Değiştirmemelidir. Ne yazık ki baktığımız zaman bu değişim çok aşırı derecede görünmeye başladı. Oysa bu gittiği yere görme olayı kimin olayıdır? Yahudi olayıdır. Onlar gittiği yere olduğu topluma göre şekil alan insanlardır. Rabbim cümlemizi öyle olmadan muhafaza eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İttakullâhe ve sallu hamsekum ve sumu şehrakum vettu zekate emvalikum ve adi'u umaraikum tedhulu cennete rabbikum. Allah'tan korkun. Bir insanın, bir Müslümanın Allah'tan korkması demek, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşaması demek. Sünnete göre yaşaması demektir. Bir evde babayla evladın arasını düşündüğümüz zaman, evlat babanın yanında her türlü terbiyesizliği, ciddiyetsizliği, saygısızlığı gösterdikten sonra ben babamdan korkuyorum derse buna kimse inanır mı? İnanmaz.
Bir evlat babanın yanında küfürlü konuşur, bacak bacak üzerine atar, karı kız muhabbeti yapar, sigara içer, alkol içer, babası bir şey dediği zaman takmaz, babasının yüzüne bakmaz, elini öpmez, içeri almaz, konuştuğu zaman yüksek sesle konuşur, dışarıda ben babamdan korkuyorum dediği zaman ne yapmaz? Kimse onun babasından korkma olayını ciddiye almaz, inanmaz da. Çünkü böyle bir şey olmaz. Bir Müslüman da Allah'a karşı her türlü isyanı yapar, karşı gelir, itaatsizlik yapar, Kur'an ve sünnetten uzak durduktan sonra Ya Rabbi ben senden korkuyorum derse Allahu Teala da bunu ne yapmaz? Ciddiye almaz. Korkan insan ne yapar? Kur'an'ın emirlerine göre yaşama gayreti gösterir. Rabbim bizlere, nesillerimize, cümle ümmeti Muhammed'e, cümle insanlara Kur'an'a göre yaşamayı nasip eylesin. Beş vakit namazınızı kılın. Diğer bir hadisi şerifte diyor ki namaz insanı bütün kötülüklerden uzak tutar. Ama gelip gördüğümüz zaman bakıyoruz ki ne çıkmaya başladıysa beş vakit namaz kılan insandan çıkmaya başladı. Biz bunun adına da bir şey dedik. Ahir zaman olacak dedik, üzerini kapattık. Oysa zaman aynı zaman, ibadet aynı ibadet, Kur'an aynı Kur'an, sadece değişen kim? İnsanların duyguları. O zaman bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden yalan çıkmayacağına göre bizim kıldığımız namazda bir sıkıntı var. Ya tamamen Allah rızası için değil, hani şey derler ya, bir borcumu ödeyeyim. Borç ödeme, Allah-u Teala'nın kimseden borç alma gibi bir derdi yok. Kulun kulluk etme derdi var. Ya bir namaz kılayım da borcumu ödeyeyim. Allah-u Teala'nın bizim kılacağımız veya kıldıracağımız veya tavsiye edeceğimiz ne diyor? Namazlara ihtiyacı yok. Bir insan kulluğunu yaparsa kendisi için yapar. Yani bir insan Rabbinin rızasını kazanmak için ibadet yapar.
Rabbinin rızasını kazanmak için ibadet yapan bir insan, özel günüm, tüzel günüm, düğün günüm, iş günüm, toplantı günüm, bilmem seminer günüm, bilmem derece günüm deyip de o gün ne yapmaz? İbadetten uzak kaçmaz. Ama biz borç olarak gördüğümüz için borcu geç de vermeye zaten alışığız. Arkadaşlarımızdan borç aldığımız zaman ayın beşinde verdiğim vereceğim dediğimiz zaman iki gün ne yapıyoruz? Sallamaya da alışık insanlarız. Rabbim eli ve dili doğru olanlardan olmayı nasip eylesin. Borç olarak gördüğümüz için ya öğleyi kılmasam da ikisini bir ikindi de bir arada kılarım düşüncesiyle arkadaş ortamı, bilmem muhabbet ortamı, kahve ortamı, yemek ortamı deyip o gün namazı ne yapıyoruz? O vakit kılmıyoruz. Kılmadığımız zaman samimiyet var mı? Yok. Eğer biz bunu borç olarak değil, Rabbimin rızasını kazanmak için şairin dediği gibi cennet dedikleri üç beş taştan ibarettir. Bize neyi gerek? Rızası gerek. Rızası için eğer gayret etmiş olsaydık bir karımız olacağını Allah'ın rızasına da gerçekten samimi olarak dayanmış olsaydık, sahabe-i kiramın İslamiyetini, sahabe-i kiramın dinini, sahabe-i kiramın hayatını yaşamış olsaydık, biz o vakit namazımızı terk etmezdik. <clears throat> O zaman namaz kılanlardan her şey çıkıyor ibaresi dünya yüzüne yayılmazdı. Biz çünkü ibadetimizi neye göre yapıyoruz? Samimiyete göre değil, günlük işlerimize göre. Geçen bir ortamda diyor ki birisi, hocam diyor bir dergaha gideceğim, hangisine gidim diye. Ben dedim ki hayırdır, gitme amacın ne? Ya hocam dedi bizim dükkanın işleri pek dönmüyor, bir yere girmem lazım ki şu cemaatte işi döndüreyim diye. Bakın oysa bugün baktığımız zaman gerçekten bu cemaatlerin gerçekten liderlerine baktığımız zaman o adamların hayatını yaşamaya kalkarsan senin ticaretin dönmez, gariban ölürsün. Bak o adamın hayatını yaşarsan ticaretin dönmez, elindeki gider, gariban ölürsün. Rabbim gerçekten öyle samimi imanla gitmeyi nasip eylesin.
Diyor ki bir ay oruç tutun. Kimin rızası için tutuyoruz? Allah rızası için tutuyoruz. Oysa biz borç ödemek için tutuyoruz. Borç. E borç ödemek için tutarsak Kur'an-ı Kerim'de veya hadislere baktığımız zaman özellikle Ramazan ayında Kur'an ayıdır, Kur'an'la geçirin diyor. Biz borç olarak baktığımız zaman uykuyla bir de filmle geçiriyoruz. Gece saat on iki bire kadar film izliyoruz. on iki birde yemek yiyoruz, yatıyoruz, arada sabah namazı yok. Kaynadı. Bazen öyle kalkıyoruz ki <clears throat> abdest ya alacağız ya almayacağız. Öğle namazının farzı ya var ya da yok. İkindiden sonra zaten insanın aklına sigarası açlığı vurmuş, yüzü olmuş mahkeme duvarı gibi. O gün akşam oldu bitti. Burada Allah rızası var mı? Bakın burada da yok. Peki Allah rızasının olmadığı bir ibadet bizi kötülüklerden korur mu? Korumaz. Hani diyoruz ya, oruçlu adam sabırlı adam olması lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle sana kimse bulaştığı zaman ben oruçluyum de. Uğraşma, sabırla orucunu tut dediği zaman oruç bize sabır verir diyor peygamber. Ama bakıyoruz ki oruç bize sabır vermiyor, sinir veriyor. Çünkü niye? Biz ibadeti <clears throat> Allah rızası için değil, borcu ödemek davasında yapıyoruz. Mallarınızın zekatını verin. Malın zekatından maksat insanlara olan borcumuzu, Allahu Teala'nın da bize yüklediği kulluk borcunu ve Rabbimin rızasına erme davamızda zekat veriyor muyuz? Veriyoruz. Zekatta üç şey vardır. Bir, üzerimizdeki garibanın hakkı. İki, malın temizliği. Üç, Rabbimin rızası. <clears throat> Bir de dört sayalım. Ney? Toplumun birlik ve beraberliği. Şimdi biz zekat geldiği zaman sağa sola malı dağıtıyoruz. Borç. Ondan sonra da borca zekat olmaz diye kapı kapı fetva arıyoruz. Hocanın fetvası insanı bağlamaz. Hiçbir hocanın fetvası bir Müslümanı bağlamaz. Müslümanı ancak Kur'an ve sünnet bağlar.
Hiçbir imam, hiçbir tarikat şeyhi, hiçbir cemaat lideri, hiçbir alim, hiçbir ulema Müslümanı bağlamaz. Müslümanı ancak kim bağlar? Kur'an ve sünnet bağlar. Kur'an ve sünnette Rabbim ve Resulullah zekatını ver demişse bitmiştir iş. Kapı kapı fetva aramanın anlamı nedir? Yoktur. Bu para haramdır demişse bitmiştir. Adını güzelleştirmenin, soyunu güzelleştirmenin, bilmem neyini güzelleştirmenin anlamı var mıdır? Yok. Alkol haramsa bitmiştir. Özel günüme fetva arayayım, güzel günüme fetva arayayım. Ya oğlumun düğünü bir kadeh içmezsem oğlum küsecek diye fetva arayayım dediğin zaman Hazreti Nuh ne dedi? Ya Rabbi, oğlu tufanda gittiği zaman Ya Rabbi bana söz vermiştin. Benim neslimden olan kimseyi tufanda helak etmeyecektin. Oysa evladım helak oldu dediği zaman ne dedi? Ya Nuh, sakın ha sakın oğlunun peşine ağlama. Senin zürriyetinden olabilir ama senin ehlinden olmuş olsaydı sana iman ederdi. Ağlama sakın, seni cezalandırırım dedi. Allahu Teala koskoca peygambere sakın ha sakın Nuh dedi, seni cezalandırırım, sana inanmayan birisi için arkasından ağlama dedi. Ama biz bugün oğlumun gönlü olsun, kızımın gönlü olsun, gelinimin gönlü olsun, damadımın gönlü olsun diye imanı ayaklarımızın altına alıyor muyuz, almıyor muyuz? Bugün İslam alemi ağlıyor. Mescid-i Aksa'ya ağlıyoruz. Rabbim Mescid-i Aksa'nın, Mescid-i Haram'ın, Mescid-i Nebevi'nin gerçekten özgür olmasını cümle İslam aleme nasip eylesin. Ama unutmayalım ki Mescid-i Haram da olsa, Mescid-i Aksa da olsa, Mescid-i Nebevi de olsa üçü de kul yapımı taş bina mıdır? Taş binadır. Ama bir gerçek vardır ki insanın bedeni direkt Allah yapımıdır. Allah'ın direkt eseridir. Kalp direkt Allah yapımıdır, direkt eseridir. İnsanın imanı Allah yapımıdır, direkt Allah'ın eseridir. Bugün bizim önceki cihadımız kalbimizdeki, kalbimizdeki imanı eğer kafirin alt ayağının altından alamıyorsak, bakın kalbimizi, ruhumuzu, imanımızı, evladımızı, kendimizi kafirin emrinden alamıyorsak, ona tabi olmuşsak, onun sözünden çıkamıyorsak, giyin dediği zaman giyiniyorsak, çıkar dediği zaman çıkarıyorsak, Allah'tan çok ona tabi isek, o zaman önce kurtulması gereken yer bizim kalbimizdeki imandır.
Filistin'de savaşan Rabbim muzafferler nasip eylesin. Kassam el-Tugay o ordusuna, Ebu Ubeyde'ye soruyorlar. Kaç tane orduya ihtiyacın var? Diyor ki iki şey olması lazım. Bir, Kur'an'ın hadimi olması lazım. Bir de kazaya kalmış namazı olmaması lazım oraya girmek için. Bakın, İslam'da ordu olmak kolay değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldikleri zaman birçok insanı orduya almamış, geri çevirmiştir. Rabbim gerçekten imanı kamil olmayı nasip ve müyesser eylesin. Umara'ya itaat edin ki diyor cennete girebilirsiniz. Umara kimdir? Bir insanın kendisinden büyük babasıdır, anasıdır, dedesidir, devlet başkanıdır. Bakın bunların ordu komutanıdır. Hepsi nedir? Umaradır. Bugün en alt tabakadaki umaramız, annemiz, babamız Allah'ın katında en üst tabakadır. Ama dünyalık makam olarak. Bugün annem, babam benim evime gelip kapıyı açıp direkt girebiliyor mu, giremiyor mu? Önce buradan başlamak lazım. Benim evime babam, annem, ölmüşlerimize Rabbim makamını cennet eylesin. Kalanlara sıhhat, afiyet nasip eylesin. Bugün onlar, yarın biz. Kapıyı açmadan, vurmadan girip bura benim oğlumun evidir. Burada istediğim gibi yer içer yatarım, istediğim gibi abdest alır, istediğim gibi ayak uzatırım diyebiliyorsa İslam ayaktadır. Ama benim babam benim evimden çekiniyorsa, benim evime gelemiyorsa, benim babam abdest almak için, yani haşa huzurdan camimizden tuvalete gitmek için caminin kapısında elleri bacak arasında caminin açılmasını bekliyorsa, oğlunun evinde, kızının evinde tepki görürüm diye tuvaletini yapamıyorsa İslam ayak altındadır. Ne diyor Resul-i Kibriya Efendimiz? Resul'e itaat ana babadan geçer. Allah'a itaat Resul'den, Resul'den geçer. Demek ki Allah'a itaat nereden geçer? Ana babadan geçer. Ana baba yetimse İslam yetimdir. Ana baba kapıdaysa İslam kapıdadır. Ana baba perişansa İslam perişandır. Ana baba eve gelemiyorsa, ana baba evinde huzursuzsa, ana baba köyünde soba yakıyor, evlat şehirde lüks kaliferli dairede bacak bacak üstüne atıp gelin hanımın gönlünü hoş ediyorsa o evde cennet yoktur. Boşuna namaz kılınmasının, boşuna ibadet edilmesinin bir anlamı yoktur.
Önce ana baba, önce ana baba. İman anadan babadan geçer. Bakın, anamız kafir olsa haşa Allah nasip eylemesin. Cümlesinin evladını, anası babasını, kendisini imanını nasip eylesin. Evladım beni sırtında kiliseye götür getir dese evlat onu götürüp getirme mecburiyetindedir. Of bile demeyin diyor. Rabbim şu okunan ezanlar hürmetine en evvela evimize İslam'ı nasip eylesin. Gönlümüze İslam'ı nasip eylesin. Memleketimize İslam'ı nasip eylesin. Dünyaya İslam'ı nasip eylesin. İslam'ı muzaffer eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.